Merhaba arkadaşlar. Çevre ekonomisi dersinde geçen dersimizde neden bahsetmiştik tekrar bir söyleyeyim. Kirleten öder prensibinin uygulamalarından bahsettik. Kim ne için öder? Hangi ekonomik metotlar kullanılmalıdır? Prensipte istisnai durumlar var mıdır şeklinde. Biz geçen dersimizde kim ne için öderle ilgili kısmını sizlere anlatmaya çalıştık. Bu derste de, bu videoda da nasıl ödemeliyle ilgili, hangi metotlarla ilgili, yani kim ne içer, kim kirleten öder prensibinde hangi metotlar kullanılır, ona bir genel bakış söz konusu. Bu dersimizde onu anlatacağız. Şimdi genelde dünya çapındaki uygulamalarda hem Batı dünyasında hem diğer ülkelerde çevre ile ilgili, çevre kirliliğinin kontrolü ve korunması ile ilgili bir maliyet söz konusu. Bu maliyetlerle ilgili de bir fon veya bir bütçe söz konusu. Tabii uygulama alanları ve hedeflere bağlı olarak çeşitli teknikler, metotlar kullanılması mümkün. Uzlaşma, tazmin gibi global tekniklerden önceden bahsedilmişti. Kirleten öder prensibinin uygulanması için kullanılabilecek tekniklerin bazıları burada verilmiş. Birincisi yönetmeliklerimiz var, tüzükler var, standartlar var, direkt kontroller var arkadaşlar. Bu prensibin uygulanmasındaki metotların en önemlisi yönetmelikler geliştiriliyor veya şöyle diyelim, yasal düzenlemeler. Anayasanın 56. maddesi her insanın temiz bir çevrede yaşama hakkına sahip olduğunu ve bunun sağlamanın devletin ve bireyin görevi ödevi olduğunu bahseder 56. maddesinde anayasanın. Bu böyle bir durumun olması durumunda ne lazım? Mutlaka bunun korunması için bir bütçeye, bir maliyete ihtiyaç söz konusu. Bu daha sonra kanun var. 2872 sayılı çevre kanunumuz var. Çevre kanunu da bu çevre kirliliğini kontrolü ve korunması, geliştirilmesi ile ilgili Ekonomi ile alakalı maddeleri var. Cezai müeyyidelerle ilgili maddeleri var. Fonlarla ilgili maddeleri var. Teşviklerle ilgili maddeleri var. Ve daha sonra tüzüklerimiz var. Yönetmelik ve tüzüklerimiz var. Yönetmelikler de bu kanunun dayanlı olarak geliştirilmişlerdir. Standartlar var. Daha standartları işte diğer derslerimizden de bahsetmiş olabiliriz. Endüstriyel kirlilik kontrolü özellikle. Ne diyoruz? Deşarj standartları var veya alıcı ortam standartları var veya kalite standartları var. Bunların hepsinin sağlanması ile ilgili maliyetler, bütçeler söz konusu. Bir de direkt denetim ve kontroller var. Tabi yerel yönetimler var mesela bu konuda. İşte belediyeler, çevre il müdürlükleri, sağlık il veya ilçe müdürlükleri. Bunlar ne yaparlar? Direkt kontrol ederler, direkt denetlerler. Bu direkt denetleme de bir maliyeti, bir bütçesi söz konusu. Dolayısıyla kirleten öder prensibi uygulanmasındaki en önemli tekniklerden birincisi yasal düzenlemelerin yapılması ve yasal düzenlemeler içerisinde bütçelerin, kaynaklarının, maliyetlerinin nasıl harcanacağıyla ilgili yasal düzenlemelerin yapılması gerekiyor. İkinci bir metodumuz vergilendirme. Malumunuz bütün kalemlerde vergiler var. Çevre kirliliği kontrolünü ve gelişmesini sağlamada da bir fon bütçe oluşturması için vergiden kaynak sağlanıyor arkadaşlar, vergilerden. Diğer bir metot ödemeler. Ödemeler nasıl yapılabiliyor? İşte örneğin çevre vergisi gibi vergileri, mesela kanalizasyon, altyapı gibi vergilerin dışında ödemeler nasıl yapılıyor? Ödemeler işte su faturaları ödeniyor. Orada birim su bedellerinin dışında bir de bazı ödemeler eklenmiş. Mesela çevre vergisi eklenmiş diyelim. Diğer bazı kalemlerin ödemeleri yapılabilir. Ödeme, para ödeme, maliyet ödeme. Örneğin bir fabrikayı düşünün. Bir fabrikanın katı atıkları var. Bu katı atıkları ne yapar? İşte yerel yönetimlerle diyaloğa geçer, protokoller yapar. Birim katı atık başına Birim katı atık başına ne yapar? Birim katı atık başına işte birim miktar ödeme tavsiye edilir. Veya birim su tüketimi başına birim ödeme tavsiye belirlenir. Veya işte birim emisyon yayma başına birim ödeme tavsiye edilir. Yine mali yardımlar diğer bir metot. Mali yardımlar bunlar da çevrenin korunmasında, kontrolünde önemlidir. Neden önemlidir? Örneğin siz bir arıtma tesisi yaptıracaksınız bir firmaya. Bir firmaya bir arıtma tesisi yaptıracaksınız. Bütün maliyeti firmaya yüklediğinizde belki bu arıtma tesisini yapacak bütçeye sahip olamayacaktır. O zaman ne yapılır? O zaman işte belki devlet çevre fonundan teşvik, tabii teşvikler diğer bir başlık altında var ama mali yardım sağlanabilir. Diğer bir metotlarımız teşvikler. Teşvikler işte arıtma tesisi yapanlara teşvik veya birim çevreye duyarlılık, yani çevre ile ilgili, çevre kirliliği ve kontrolü ile ilgili harcamalarda işte destekleme şeklinde teşvik verme veya işte ticarette onların desteklenmesi, ihracatta desteklenmesi gibi teşvikler söz konusu olabilir bu konuda. Diğer bir metot kirletme haklarının satılması. Kirletme haklarının satılması ne demek? İşte kirletme birimi başına, ücreti başına veya birim kirletme başına birim maliyetler yükleme şeklinde söz konusu olabilir. Tabii bu uygulamaları dünyada bazı uygulamalar var. Örneğin bazı gelişmiş ülkeler, Batı ülkeleri çöplerini, atıklarını, tehlikeli atıklarını başka ülkelere götürüp satma şeklinde veya hurdaları satma şeklinde de olabiliyor. Veya oraları işte atma şeklinde. Tabii bu çok ahlaki değil. Bu metotların bu şekilde kullanılması ahlaki değil. Diğer bir metot arkadaşlar, ödetme, kirletme, birim kirletme başına ücret ödetme şeklinde. Kirlet ücret ödetme şeklinde. Evet.
Diğer bir videoya geçelim buradan. Direkt kontrolü diğer bir videoda anlatalım.